Arkadaşlar aşko kuşko konuşayım şimdi. Ay konuşayım mı aşko kuşko?
Bilmiyorum, sen bilirsin.
Konuşacağım.
Ben çok sevmiyorum.
Arkadaşlar.
Aa, hiç sevmediğim bir konuşma.
<laughs> Şimdi aldıklarımızı deniyoruz.
Hayır, lütfen. O şekilde konuşmayalım.
Bu ne?
Badin, içine koydum ben.
Nasıl koydum? Tacım o. <laughs> Bunu ben kesemiyorum. Ayakkabılarım çok güzel. Aha, ben bunları övünerek aldım. <laughs> Arkadaşımı da gördüm. Çok güzel. Bunları giyeceğim sonra. Benim bu kadar kardeşime 40 tane almışsın. Orada
Ama sana daha önce almıştık bunu.
bak ona bak, ona bak. Nasıl duruyor arkadaşlar. Eymen, herkes merhaba de. Hadi.
Hı.
Tuvalette diyor. Herkese merhaba. Diyor. Ay, bunlar Eymen'in bu. Ondan sonra bu. Ondan da
O senin işte bak.
<laughs> bu Eymen'in. Bunlar Eymen'in, benim hiç yok arkadaşlar. Benim bak sadece bunlar.
Daha ne olacak Miraycığım sen de?
3 günde bunu giyeceğim.
2-3 gün önce alındı. Alınanları unuttun galiba.
2-3 günde ne aldın?
Bayram 3 gün diye.
Ne aldın sen?
Senin zaten kıyafetin var, yeni kot almıştık.
Nasıl? Onu giydim ya da yeni.
Bir kerecik giydin, ne olacak?
Hadi arkadaşlar ben şimdi bunu böyle deneyip geliyorum.
Her güne bir kıyafet mi alacağız?
Giydim. Ama hırkayı da giydim. Hırkayı normalde giymemiştim. Giymeyecektim ama bir denedim. Çok güzel durdu hırkada. Bu arada giyindim.
Kalk bakayım.
Normalde öyle giymeyecektim ama denedim, çok güzel durdu. Size göstereyim böyle.
Nasılsın olur mu işi? Ben yolda uyurum.
Sonra açıp da göstereyim. Bakın oturunca ne kadar güzel duruyor.
Sen daha önce de unutmuşsun zaten.
Ayaklarımda, ayakkabılarımda bu arada. Çok tatlı.
Hı, tatlı mı ya?
Tacıyla birlikteymiş. Açayım mı arkadaşlar?
Hı. Ya bir şey diyeyim mi? Bence de senin doktor kötü
Yani açayım mı?
Açabilirsin
Ben
yani.
anneciğim.
Anne gibi anne.
göstermek için size açıyorum.
O da seni sevdi.
Böyle de duruyor bu arada ama ben böyle favorim.
Sevmez herhalde. Ne bileyim. Annelerini pek sevmezler herhalde.
Şimdi dans yapayım mı? Hangi dansı? Şey yapayım mı?
İğrenç gerçekten.
Ama park şey yapayım mı yarışmayı?
Ya atın tertemiz. O zaman gelecek kadar yani artık uyuyayım.
He, ama yarışma değil de o. Dilhan öğretmenin dersinde çok eskiden onu yapacağım.
Bana sadece benim olur mu?
He.
Yani uyuyayım
I remember park.
Ya Meryem gitmiyorum, iyice karışacak ortalık.
Bırak.
Rain, rain, and şimdi bir tane daha yapacağım. Bu da şeyin. Hani giydirir ya, Dilhan öğretmen yoktu diye şey.
Oha.
Dilhan.
Oha, bu kim lan?
Beyaz saçlı öğretmen. Adı neydi?
Batu mu?
Evet, Batu öğretmen. Onu yapacağım.
Ay ne vermiş abi böyle ya?
Ya da düşmanını ya.
Ha, uyuyoruz biz de. Ne olmuş ya böylesine?
Ara ara aradım kendimi başa.
Ha, anladım.
Sara sara. Ara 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 sen çıkar doğru da.
Oğuz'la date çıkacaksınız değil mi? Abi, karına söyle benimle konuşmasın.
Ara ara aradım kalbim yana başa.
Miraycığım, bir müsaade eder misin?
Ya ne var? Ne kadar güzel. Ben biliyordum.
Başa da.
Dedim. Gel dedim kız kıza alışverişe çıkalım dedim de sen dinlemedin.
Kendime böyle bir şeydi işte. Görüşürüz.
Ne diyorsun Oğuz?